Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Pera Palas'ta gece yarısı galası düzenlendi. Gece yarısı galasına Özge Gürel ve sevgilisi Serkan Çayoğlu da katıldı. Çiftimizin görüntüleri sosyal medyada yayınlandı. Biz de sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinin galadan olan görüntülerini sunuyoruz. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Arkadaşlar bol bol yorum yazın ve bildirimleri açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.